Selamlar dostlarım, ben Hüseyn. Bugün sizlerle birlikte Continuum'un diğer bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ee, en son biliyordunuz ki otomatik kaktüs farmı yapmıştık, zaten bitirmemiştik. Bu bölüm sizlerle birlikte hem hopper yapacağız. Böylece hopper'ın yapımını da göreceksiniz. Hem de e, otomatik sistemi çalışıp çalışmadığını şimdi test edecek. Şimdi e, hopper'ı yapmamızın birkaç yolu var. Şu şeyi özellikle Iron Plate'i de. Bunlardan en başta Metal Press geliyor. Daha sonra da Rolling Machine falan var. Ama biz hadi Wooden Hopper yapalım diyelim. Çünkü normal Hopper'a bence şu an girişmeyelim. Ne dersiniz? Normal Hopper yaparsak fenasal zorlayabiliriz. Bana kalırsa yani. Ee, hemen şöyle bir tane sandık yapacağım. Pardon. Sonra da Wooden Hopper yapacağız. Şimdi Wooden Hopper ne ve ne işe yarar? Ee, Hopper sadece bir şey var. Bakın. Sadece bir tane slotu var. Hopper'ın birkaç tane var biliyorsunuz. Ee, Wooden Hopper'ın bir tane var. Şimdi ben yanlış hesap yaptım aslında. Benim bayağı bir e, Wooden Hopper'a ihtiyacım var. Bir taneye değil. E, bizim üç tane değil mi? Evet, öyle hesaplamıştık. üç adet Wooden Hopper'a ihtiyacımız var. Bu ne demek? Birini yaptık. Yere iki tane sandık daha yapmak kalıyor. Ee, geriye de şu. Evet. üç tane hopper'ımızı yaptık. Bunları sandıklara koyacağız mı? Yoksa hopper'ları bir sandığa nasıl bağlayabilirim? Hepsini birbiriyle ilişkilendirerek değil mi? Yer altından. O zaman gelin ne yapalım biliyor musunuz? Biz on on beş tane hopper yapalım. Tamam mı? Çünkü zaten hopper çok kullanılan bir şey. Neredeyse yani. Çok kullanılan şeylerden bir tanesi. Neden elimizde bolca olmasın? Öyle değil mi? Tam Wooden Hopper asla boşa gitmez. Yani hiç, hiçbir malzeme boşa gitmez bu oyunda. Her şeyin e, elinde sonunda bir kullanım alanı var. Gayet iyi. Fence fence. Bir sürü bir sürü fence yapacağız. O yüzden bize bayağı odun lazım şimdi. Ee, şu alacağım bu arada. Ve fence. Herhangi bir yapım değişikliği yok. Sadece daha az veriyor galiba. Sawdust'ı alalım. Bunlardan da çubuk yapabiliyoruz bilmiyorsanız eğer. Ee, spruce doğru. Şöyle yapacağız. Wooden hopper yapacağız. İki tane sandık bekletelim çünkü o da depolama alanı için biliyorsunuz ki. Şimdi e, bir testimizi yapalım. İlk nereye gidiyor? Buraya. Evet, tam şuraya gelecek. İlk kısmı. Şöyle.
Şöyle, aha, bu da ikinci kısmı galiba. Evet, bu da ikinci kısmıymış zaten. Ve buradan birleşiyor. E dur, üçüncü neredeydi? Burada da üçüncü olması lazım bir yerde de. Bir saniye. Burada bir yerde üçüncünün olması lazım. Üçüncü de burada. Evet. Gayet iyi. Güzel. Evet, hepsinin tek buluştuğu yer şu iki kare. Doğru mu? Şöyle koyalım da. Tak tak. Evet. Ee, bir tanesi buraya. Hayır, kendimi sıkıştırdım. Bir saniye. Ya kobalt ne alaka ya? Ya Allah Allah. Şunu koyacağım. Tamam. Sonra şuraya geçip koymam gerekiyordu ilk önce. Ondan sonra bunu koymam gerekiyordu. Üçüncüyü de buraya koyacağız ve ben Allah çarpsın ki çok sinirlendim. iki, üç ve dört. Güzel. Oh be, sonunda. Vallahi. Vallahi diyorum. Şöyle. Bu birincisi mi? Bakayım. Bu sanırsam birincisi olması lazım. Ya da yok, buradan geliriz zaten değil mi ya? Evet. Hop şöyle. Çıkalım buradan. Buraya geliyor ya, buradan da sağlara sollara gidiyor. Kaç tane oldu şimdi? Dostlarım. Evet, bir tanesi hazır. Bakın bir tanesi böyle. Bu ne demek? Toplam yedi sandığı da koyduk. Tam. Daha fazla sandık ve şeye ihtiyacımız var. Ama neredeyse çok ucuza mal ettik yani. Bayağı bir odunumuz gitti de yine de çok çok ucuza mal ettik ya. Hayvan gibi demir harcamaktan daha iyidir her zaman. Ee, bunun taraftarıyım ben. Ee, bunu yüzde yüz doğru olduğuna eminim. Hayvan gibi demir harcamaktansa hayvan gibi odun harcarım. Her zaman ve her yerde. Bu arada cranberry seed ektim ve çıkardım arkadaşlar ama e, şeyi çıkmadı. Adını siz söyleyin. Sapling'i çıkmadı. O yüzden e, şu an evet cranberry e, ormanda dolaşıp yine bulmam lazım. Benim işlenmiş odunum da hiç mi yok kalmamış ya? Harbiden hiç kalmamış. Odunu işleyelim o zaman. Ee, şu evet. Dört tane.
Çok bir şey kalmadı ya. Bence dokuz sekiz tane yetebilir galiba. sekiz tane büyük ihtimalle yetecek de. Ben e, emin olmak istediğimden test edeceğim şimdi. Yeterse güzel, yetmezse de sıkıntı değil. Daha zaten fence falan yapacağız. Oo, bayağı bir şey var ya. Bu kısım bitmiş miydi? Evet. Buradaki bitmiş. Şuradakini yapacağız çünkü. Bir. Lan. Ya, gerçi çok da kötü değil ya. Doğru. Harbi hiç kötü olmadı, bir dakika. Heh. Aa, tamam. Olur. Ay bu ne? Pardon. Şurada bir blok kalmış ama ben niye? Olur. Olsun ya, bu bir blokta da sıkıntı olmaz bence. Bir saniye hemen geliyorum. Şimdi dostlar. Hadi test edelim. Burada ben oraya nasıl gireceğim? Hmm. Bak bunu düşünmedik. Şurada nerede şey? Ha, burada. Buradan giriş yolu yapalım. Ha, buradan olmuyor. O zaman biraz daha geriden olacak. Ha, burayı da kırdım bir şey değil mi? Net buradan girdiğimizde yetecek. Öyle hissettim ya, biliyor musunuz? Bakayım. Evet, biraz fazla gitmişiz ama yine de doğru. Ay, fazla gitmemişiz. Hayır. Doğru gitmişiz. <laughs> Evet, doğru gitmişiz. Şimdi şöyle. Güzel. Güzel bir tatlış bir merdiven de yaptık. Şöyle koyduk. Hemen test aşamasına geçiyoruz. Şimdi ben kaktüsüm ve zortladım. Nereden zortladım? Şurada zortladım. Şurada da zortladım. Şurada bir daha zortladım. Harbiden zortluyoruz bu arada. <laughs> Güzel.
Test etmiş oluyoruz aynı, aynı zamanda. Güzel. Artık bunlar otomatikleşti. Bakalım hepsi nereye gidiyor. Hepsinin buraya gelmesi lazım teknik olarak. Bakalım. Evet, geldi bile bakın. Mükemmel. Şimdi tabii ki de bununla yetinmeyeceğiz. Çünkü daha bayağı fazla fence yapmam lazım. Bayağı değil de aslında. otuz kırk tane yapsam yeter. Şu geri kalan kısmında başka bir farm yaparız ileride. O kadar kaktüs farmı bize bayağı bayağı yetecek ya uzun bir süre. Hiç ihtiyacımız bile olmayacak. Ona garanti veriyorum neredeyse. Size de. Hem size hem kendime garanti veriyorum yani ihtiyacımız olmayacağını. O kadar kaktüse. Çünkü biz zaten kaktüsü milyarlarca kullanmaya başladığımızda orada da bayağı birikmiş olacaktır. Ha, ben ne yapacaktım doğru. on beş tane bence yeter yani, ne düşünüyorsunuz? Yeter değil mi bence? Yeter yeter. yirmi dört tane oldu. Hadi lütfen yetsin ya. Yetmezse çok sıkıntı. Gerçi yetmeyecek ya. Daha buradan bile görebiliyorum. Aman olsun be. Ne kadar varsa o kadar yapacağız. Elimdekinin en iyisi bu yani. Malzeme bu hocam. Hocam malzeme bu. Aa, böyle koyduk da. Gayet iyi. Hayır ya, ben hasar almadan nasıl yapacağım bunu? Tamam. Yapamayacağım değil mi? Evet. Gerçi hasar almadan yapmaya niye çalışıyorum ki? Kaktüs bu yani. Diken sonuçta. Hasar vermesi lazım bize. Çok komiyim gerçekten. Nobel ödülü vermeleri lazım da işte. Yanlış e, kişiler hep, hep işte. E, baştaki kişiler yanlış arkadaşlar. Vallahi ben dünyanın en, en komik insanıyım. Belki de birinci. Tamam. Şöyle bakalım. kırk yedi tane olmuş bile. Gayet iyi, gayet iyi.
Normalde yapma sandığını koysak daha iyi ama. Daha o kadar toplanana kadar bayağı var. altmış dört tane altmış dört stack isteyinceye kadar bayağı var yani. Aa ve orada kalıyormuş. Ee, İttiriyor diye gözüküyor ama ittirmiyor. Bir saniye. Düzeltebilir miyim bunu? Düzelttim. Aa ve burada da kalıyor. Aa. Aa olur olur olur. Beni de içeri aldı şuraya at. Aa burada da kalıyor. Oo. Niye böyle kalıyor? Ha burası çıkış ne? Yukarıya doğru çıkmaması lazım ama ya. Yanlış mı algılıyorum ben bir şeyleri? Ha şöyle evet. Şimdi düzgün çalışıyor. Evet, böyle bazen garip garip şeyler oluyor arkadaşlar. Tam olarak anlamıyorum niye. Bakalım na- nasıl bir hayat e, yaşayacak şimdi bu. Dümdüz gidiyor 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 gidiyor. Ve zort diye düştü. Ha, bunu yeterince iyi yapamamışız galiba ya. Ama size bir şey diyeyim mi? Şu haliyle bile e, yeterli bence. Şu haliyle bizi götürür bile. O yüzden boş verin. İleride düzeltirim ben. Şu anlık bu şekilde bizi idare etsin de. Saatte yüz tane bile toplasa yeter ya gerçekten. Hani elli tane kaybedeyim yüz tane toplasın o bile yeter. Bunları alalım. Heh güzel. Şunları koyalım. Bunları koyalım. Bunları koyalım. Hepsini koyalım ya, bu ne? Kobalt ne var bende ya? Tamam, sonunda görevlerden ilerleyebiliriz. Evet. Tree Juice. Tree Juice'ı bu kadar bekletmemin tek sebebi cidden yeşil boyaydı bu arada. <laughs> Tabii şimdi biz bone meal bulmazsak çok büyük rezillik diyecektim, bulduk. Tamam. Önemli olan buydu bu arada. Yani. Ee, tabii ta o bir tane şey için kaktüs farmı mı kurduk? Evet, çünkü ileride zaten gerekecek arkadaşlar. Yeşil boya ileride lazım olacak. Şimdiden kurtulalım ya. Şimdiden yapalım bitsin.
Kafan rahat olsun. Vallahi bak. Değmez. Lan benim fırın nerede ha? Pardon, mesela hala alışamadım ben. Şunları koyalım da. Şimdi. Bunlar birazcık pişsin. İki tane yetiyor zaten de. Hayır lan. Bir tane bile yetiyor, doğru. Çünkü iki tane verecek. Doğru. Bir tane bile yetiyormuş. Şimdi. Burada. Şimdi bu bize ne istiyor? Oak, grass, yeşil boya ve slime ball. Hemen. Hepsi hazır zaten. Şurada mı hazırdı? Evet. Tık tık tık. Grass. Lan sapling nerede? Ha, hepsini ektik, doğru. Şimdi emerald, emer, emer, yani bu ne? Bu, bu ve bir tane, iki, daha doğrusu bir tane değil, iki tane lazım da. Umarım bir ağaçtan iki tane düşer yani. Hiç de düşmeyebilir. Vallahi düşmezse ağlarım. Bir tane düştü. Hadi bir tane daha düşersin. Hadi hadi hadi. Maşallah maşallah. Hatta bayağı düştü ya. Bir tane de değil. Aa, bir tane. Oho. Şöyle güzel. Hemen animasyonu izleyin siz de. Bakın şimdi. Bakın enerji bile. Oha, ne oldu lan? Ha, bloktu yani arkadaşlar diğeri. O bayağı enerji sömürdü. Ha, bu ay bu şey normal bir şey olduğu için çok da enerji sömürmüyor. Hemencecik oluyor bakın. Tak oldu. Gayet iyi. Şimdi bizim yaptığımız her şeyi birleştirip artık Tree Fluid Extractor lazım. Tabii invar gear'lar şurada, bu burada falan. Da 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 da. Ve Tree Fluid Extractor is ready. Bize latex verdi. Latex kullanacağımız bir şey. Şu anlık e, depolama olarak tutacağım tabii ki de. Çok kullanacağımız bir şey latex. Şimdi Tree Fluid Extractor nedir? Tree Fluid Extractor enerji verdiğiniz takdirde, bakın şöyle göstereyim. Koyduğunuz yerin tersine, koyduğunuz yere, e, sizin baktığınız yere doğru bu arada bakar şey. E, şu önündeki ağaç kesici şey. Bunun amacı ne? Bu önüne tree fluid, yani ağaç özü. Ağaç özü nedir? Latekstir. Ağacın özünü toplar ve kendi içerisinde depolar. Lateks, gördüğünüz gibi ağacı koyuyorsunuz. Bu yavaş yavaş kırılacak bu arada. Bu sonsuz değil. E, belirli bir süre sonra kırılıyor. Ve bize e, lateks verecek bir kova civarı ve bu bir kova lateks kullanarak kendimize eşyalar, e, ileri seviyede eşyalar yapacağız. Veya daha güçlü eşyalar yapacağız. Tabii ki de sahip olduğumuz eşyaları güçlendireceğiz.
Item Repairer lazım şimdi bize. Item Repairer şu anda ne yapıyoruz? Çünkü yapmamız lazım. Bize oha otuz altı tane ne? Evet, otuz altı tane elmas istiyor. Enori Kristal, Basic Coil ve Ender Casing istiyor. Bu da daha fazla elmas. Bize kırk tane elmas lazım. Bende yirmi sekiz tane var. Hayır. Elmas aramam lazım şimdi. Evet. Bu mod fazlasıyla e, şey yapan bir şey. İnsanı çileden çıkaran bir şey. Bir de shipping bin yapabiliriz tabii ki de. O da bir opsiyon. Opsiyon değil zaten, onu da yapmamız lazım da. Tree Fluid Extractor artık gidebilir. Shears gidebilir. Tomato gidebilir. Wood kalsın. Suspense kalsın. Bu da kalsın. Ee, shipping bin. Evet. Bu bize, bu ne ya? Garlic, kiwi, seaweed falan. Ya ben bunu yapmam. Boş verin arkadaşlar. Ee, gereksiz bir görev zaten. Hiç hiçbir şey yaramayacak. Bu ne? B K admin default diye bir şey geldi. Şey baş artık ah sonunda Industrial Rebirth açıldı arkadaşlar. Bakın. Artık daha kaliteli eşyalar yapmaya başlayabiliriz. Bunlara daha bayağı var da. Bu Industrial Rebirth bizi o kadar rahatlatacak ki anlatamam. Her neyse. Ondan önce tabii ki de Factory'ye başlamamız lazım bu arada. Factory niye? Çünkü bakın burada ne var? Drill var. Evet, biz bunu istiyoruz. Drill. Daha hızlı kazmak. Şimdi ben bir videonun süresine bakayım. yirmi dakika olmuş. Yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğendiyseniz ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız da beğenerek bana bunu belirtebilirsiniz. Diğer videoda Item Repairer'a başlayacağız. Büyük ihtimalle ben maden yapıp geleceğim, otuz altı tane elması bulup. E, kırk tane pardon. E, şey yapıp Empowered Diamond'in kristalleri yapacağız. Item Repairer'ı yapacağız. Ve artık sonunda e, maden miner yapmaya doğru ilerleyeceğiz. Şu anki en büyük amacımız daha fazla enerji üretip miner yapmak. Miner yani otomatik kazıcı. Neyse. Görüşürüz efendim.